Gardaşlarım merhaba. Malum mevzulardan ve gergin bekleyişten dolayı ne derece mümkün olur bilmiyorum ama bu videoyu lütfen mutlu olduğunuz zaman izleyin kardeş. Çünkü bu ablamızın tutumluluk tedbirleri canımızı iyice sıkabilir. Madem kalmaya karar verdiniz, o zaman ufak bir intro girsin, sonra ığıl ığıl şu ablamıza sinirlenmeye başlayalım. Öncelikle ailemizi tanıyalım. Karşınızda Giles ailesi. İngilizce ile olan samimiyetimi biliyorsunuz, bu yüzden yanlış okuduysam da kusura bakmayın kardeş. Bu abimiz Jay Giles, bu kardeşimiz George Giles, bu kardeşimiz Colden Giles, bu yabik Gilbert Giles. Şaşırmayın, evcil hayvanlar sahiplerinin soyadını alır. Ve kahramanımız sürekli bir takım ülkelerde oyunları olan Amerika'nın en tutumlu annesi Becky Giles. Kendisi kuru temizlemecilerden veya çöpten dızladığı askılıkları evin bodrumundaki sıcak su borularına takarak Çin malı yerden ısıtma teknolojisini yapıp geliştirmeye çalışan kişi. Aynı zamanda fen bilimlerine de hakim. Yani umarım. Çünkü sadece tutumluluk adı altındaki cimriliği için bu fikri geliştirdiyse dakika bir gol bir sinirlenmeye başlarım.
E tamam, yerden gelen soğuğu böyle kestin. Çatıdan geleni ne yapacaksın?
Diye soracak olan kardeşlerimi çok bekletmeden onun da cevabını vereyim. Sağdan soldan topladığı gazeteleri böyle buruşturup hepsini bu çatı boşluğuna koyuyorlarmış kardeş. Ya umarım o gazeteler çok eskidir. Çünkü amaç o değil ya hani. Umarım amacını tamamladıktan sonra böyle atıl kullanıyorsunuzdur. Gerçi amacı böyle boş beleş işleri yapmak için kağıt üstüne basılmış olan mürekkepler vardır herhalde. Böyle ifade ettim çünkü onlar gazete değil kardeş. Bu arada adı aklıma gelmediği için böyle söyledim. Aha şu evin yaşını tahmin edecek var mı? 2, 10, 50. Şu ev tam 100 yıllıkmış kardeş.
Burası bizim evimiz. 100 yıldan daha eski bir yapıdır. 100 yıldan daha eski bir yapıdır.
Su ihtiyaçlarını bizim zamanında üstüne pekmez döküp dondurmaymış gibi yediğimiz karla karşılıyorlarmış.
Musluktan akan su cebimizden para götürüyor.
Diyor. Sanki canından can götürüyor. Etini koparıyorlar ha.
Sizin gibi benim de aklıma yazın ne yapıyorlar diye bir soru geldi kardeş. Ve video devam ederken ablamız sağ olsun bunun da cevabını verdi.
Aslında suyu oradan alırdım ama şimdi dere donmuş.
Ve sıcak su ihtiyaçlarını da az önce gösterdiğim evini ısıtırken kullandıkları demir askılıklar sayesinde karşılıyorlarmış.
Bunlar evi ısıtmak için kullanılıyor. Ben de kovaları ısıtacağım. Böylece sıcak suyumuz da olmuş olacak.
Önceki videolarda dahil olmak üzere tepkimi abartılı bulan kardeşlerim, Jay abimizin anlattığı şu olayı bir dinleyelim.
Sadece arkadaş olduğumuz dönemde dışarıda yediğimiz zaman hesabı bölüşürdük.
Burada bir araya giriyorum çünkü tek seferde bu kadar uzun görüntü koyarsam telif yiyebilirim. <laughs> Şaka bir yana da şimdi mevzunun en sıkıntılı tarafına geliyoruz. Hesabı bölüştürüyorlar ama
Ama yarı yarıya ödemiyorduk. Mesela bir kere mozzarella çubuklarından sipariş etmiştik. Tabakta 4 çubuk vardı. Üçünü ben yedim, birini Becky yedi. Hesabın %75'ini sen ödeyeceksin. Hesap böyle dedi.
sen de bunu sorgulamadan koşulsuz şartsız kabul ettin değil mi? Bak, aşk en net gören gözleri bile kör eder derler, tamam. Aşkın gözü kör kulağı sağır derler, buna da tamam. Biraz daha geriye gideyim. Mecnun bir gün çölde namaz kılan bir adamın önünden geçmiş. Adam namazı bitince de Mecnun'u bulup ona ben namaz kılıyorum, sen nasıl benim önümden geçersin diye kızmış. Mecnun da adama Leyla'nın aşkından seni görmedim, seni alemlerin Rabbine olan aşkından beni nasıl gördün demiş. Bak buna bile tamam. Ama o olaydan sonra bu kadını sevmeye devam etmene, hatta işi ilerleterek evlenmene, hatta ve hatta bir de senin muhtemelen sıfır müdahalenle sadece bu kadının yetiştireceği iki tane bebeği dünyaya getirmene tamam değilim kardeşim. La hiç sorgulamadın mı? Sevgiliyken bunu yapan evlenince benim ağzıma Neyse devam edelim. Dur dur etmeyelim bir dur. Aklıma bir şey daha geldi. Sevgililerine ben sokak kedisi olsam ya da ne bileyim solucan olsam yine beni sever miydin tarzı sorular soran kardeşlerim. Alın yarenize şunu sorun. Yemeğe gittik ve 4 dilim pizza geldi. Üçünü sen yedin, birini ben yedim. Hesapta 100 lira geldi. Senle aramızda şu muhabbet olur mu?
75 TL yazdım.
Tam 25 lira.
Al 25 liranı. Tamam işte ben de 75 liramı aldım senden.
Tam da 75 lira vereceksin abi sen.
Ben sana niye 75 veriyorum abi? Ben 75 lira alacağım.
Hadi bu kardeşinizden size bir tiyo daha. Patron çıldırdı.
Hayır, hala ilişkimize devam ederdik.
Derse ya sevgilinizin psikolojik sıkıntıları var, ya liselisiniz ya da net yalan söylüyor, haberiniz olsun kardeş. Hatta şimdi videoyu durdurup gidip neyse durdurmayın, ortalama görüntülenme süresi düşüyor. Video bitsin öyle gidin sorun. Sonra verdikleri cevabı da bana yazarsanız sevinirim. Bunu da kesinlikle etkileşim için söylemedim he. Şu sahneyi görünce ne güzel la bebelerine kocaman oyun odası yapmışlar dedim.
Ta ki şu görüntüyü görene kadar. Böyle büyük bir oyun odası olmaz derken Becky ablamız işin aslını anlattı.
Hiç mobilyamız yok çünkü ben sadece ucuz olan bir şeyleri satın alıyorum.
Kadın öyle ucuzcu ki kardeş. Bak devamında banyolarını gösteriyorlar. Şu halinden şu haline geçmesi 2000 dolar mı? 1000 dolar mı? 500. 100. Abartma lan. Kaç? 60 mı?
Evet! Evet bu işte! Biz bilemediniz ya! Bir saat oldu ya! Bütün banyonun maliyeti bana toplamda sadece 60 dolara mal oldu.
Ve sırada mutfak. Ama bozuk bulaşık makinesiyle kırık ya da kapanmayan dolaplarla buraya mutfak demeye bin şahit ister kardeş. Ofisteki bir iş gününü çekip sadece 10 dakika çalışıp geri kalan 7 saat 50 dakikanın 4 saatinde iş arkadaşlarıyla boş yapan, 3 saatinde yemek yiyen TikTokçuların geriye kalan 50 dakikasında da sabah işe gittikten sonra yaptığı ilk kahvesini nasıl yaptığını anlattığı ofislerinin mutfakları ve söz konusu videolarda ne iş yaptıkları hakkında gram bilgi edinemediğim için rahat rahat söyleyebileceğim iş yükleri gibi bomboş kardeş. Bir de size o kadar şey ikram ediyorlar ya, işte sınırsız kahve, baklava günü falan. İşte onlar daha fazla çalışıp patronunuza daha fazla para kazandırın diye kardeş. Bunları bir aktiviteymiş gibi size kakalıyorlar. Siz de bunu bir mükafatmış gibi anlatarak bebeleri heveslendiriyorsunuz. Bak 2,5 yıldır şu kanalı, kanalın TikTok ve Instagram hesaplarını tek başıma yönetiyorum. Hala bırak YouTuber'ım demeyi, içerik üreticisiyim bile diyemiyorum. Siz iki mesaja cevap verince nasıl social media management falan <laughs> oluyorsunuz anlamıyorum kardeş. Bunlara olan sinirimi de kustuktan sonra şimdi rahat rahat devam edebilirim. Ya ablacım Allah aşkına kaç yaşındasın? Hala misket yuvarlıyorsun. Hırsımı senden çıkaracağım şimdi ha. Şimdi devam edebilirim. Dedim ya bulaşık makineleri bozukmuş diye. Heh, elde yıkayacağını düşünmediniz herhalde. Elde yıkamayacaksa nerede yıkayacak? Tabii ki çamaşır makinesinde. Adı çamaşır makinesi diye illa çamaşır yıkamak zorunda mı? Tabii ki hayır diye saçmalamak istemezdim ama öyle. Öyle. Varsa tabaktaki kalıntıları önce akıtıyor, sonra yıkanacak çamaşırlarla birlikte makineye koyuyor. Savunması da kıyafetlerin bulaşıkların etrafında dolaşarak onların pisliğini çıkarması ve bu sayede bulaşıkların kırılmaması.
Ben sanmıyorum ki biri kendi hür iradesiyle iç çamaşırıyla su içtiği bardağın aynı yerde yıkanmasını kabul etsin. Kesinlikle işin içinde bir zor kullanma var. Tasarruf masarruf hikaye kardeş. Ablanın şu gözlere bir baksana. Bir dalga dümen var da hadi hayırlısı bakalım. Bak birkaç dakikadır iyi bir şey söyleyemiyorum. Hep bir eleştiri, hep bir sıkıntı, bir pürüz değil mi? Ama bakın biz dışarıdan bakan üçüncü bir gözken evin içinde yaşayan bu mafyatik abla evin tek sıkıntısını ne olarak görüyor?
Bu duvar benim başımın belası diyebilirim. Evin bütün geçişlerini ve düzenini bozuyor.
He abla he. Evin tek pürüzü o duvar. Onun haricinde her şey yerli yerinde he. Dünyalar tatlısı abim, canım, ciğerim. Lütfen eşinin şu dudak hareketlerine dikkat et. İyi kötü bir yatak odanız var. Ondan da olup salonda yerde uyumak zorunda kalma.
O duvarı yıkmak istersek bunu kendimiz de yapabiliriz.
Hı hı.
Ya da ben yapabilirim çünkü sen çok meşgulsün.
Ha. Hayır, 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 hayır.
Lafı tuzak bir cümle, dikkat et.
Bu her açıdan işe yaramaz.
Abla tamam sen de öyle deme ya. O eşin senin, olur mu öyle şey?
İşe yaramaz bir duvar.
<laughs> He pardon pardon tamam. <laughs> Ablamız artık istedi ya, o duvar kesin yıkılacak. Ama şu gariban abimiz de eşini düşünüp yorulmamasını isteyerek
Neden duvara bakması için bir müteahhit bulmuyoruz? Belki o sana bunu aklından çıkarman gerektiğini söyler.
diyor. Abi gözünün çapağını yiyeyim, müteahhitini dikkatle seç. Aklı cüzdanında olmasın. Biliyorum çünkü kendi diktiği 10 katlı binayı umursamadan kolonlarını kesen biri senin 3 katlı evine neler neler yapar. Ayık ol.